Gel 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 gel. Başlar başlamaz. Otur şuraya. Tamam, hazır. Hazır. Al mikrofonu. Hadi bakalım, Medine'ye varamadım söylüyoruz. 1, 2, 3. Medine'ye. Az, az, az bir otur. Az bir otur. Tamam. Heh. Hadi bak, tut. Söyle. Medine'ye varamadım.
Neye?
Gül kokusun alamadım. Hadi Muhammed tut. Ya.
Medine'ye varamadım, varamadım.
Medine'ye varamadım. Gül kokusu.
Neye varamadım,
Medine'ye varamadım. Gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Ben Resul'e doyamadım. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.
yaralıyım, yaralıyım.
Kabe'nin örtüsü kara, açtın yüreğime yara. Bulunmaz derdime çare, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim videolarımı takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öpüyorum.